Şimdi bir akvaryum için doğal taşlar bulabileceğiniz bir yerdeyiz. Farklı biyotoplar için farklı taşlar tercih edebilirsiniz. Ha, tabii ki illa biyotop olmasına gerek yok. Farklı aquascape'ler için de olabilir. Şöyle göstermeye çalışacağım genel olarak. Evet, fiyattan bahsedeyim. Yani kilosu bir lira. Herhangi bir taş için durum değişmiyor. Kilosu bir lira. Ben aşağı yukarı yirmi kiloluk taş aldım. Biraz ses var. Farklı renkler. Bu taşların hepsi doğal. Evet, Ankara'da Karşıyaka tarafında bulabilirsiniz. Burayı ismi de Göktaş. Uyumlu. Yaptığı işte uyumlu. Şöyle bir kantarda tartılıyor. Taş türleri böyle. Farklı fide ve bitkileri de buradan alabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Karşıyaka tarafında Göktaş. Evet, Akvaryum Rehberi'nin bir dahaki videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.